Ben notlarıma da bakıyorum. 2019'da CHP ittifak ile Buca'da %49,60 oy almış. AK Parti de yine ittifak ile %44,20 oy almış. Yani arada yaklaşık bir 5 puanlık bir fark var. Ama tabii İyi Parti 81 ilde kendi adayıyla, yani ilçelerde ve illerde kendi adayıyla seçime girme kararı aldı. Yani sizce bu oyları düşürür mü ve CHP'deki değişim oyları yükseltir mi?
Evet. Cumhuriyet Halk Partisi'nde değişim olması tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi seçmeninde yeniden bir umutlarının yeşermesine sebep oldu. Ancak ben yerel seçimlerde ittifakın sandıkta kurulduğunu inanıyorum. Size biraz önce bahsettiğim profilde, yani genç ama yerel yönetimlerde deneyimli, her inanca saygılı ve eğitimli bir aday gösterilirse toplumsal muhalefeti sergileyen seçmen parti genel merkezlerinin tavırlarından ziyade sandıkta bir araya gelirler ve doğru adayı desteklerler. Söylediğiniz gibi 2019'da yaklaşık 13.700 oyla Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı seçimi kazandı. Ben bu seçimde hiçbir sorun olacağını düşünmüyorum. Ama Cumhuriyet Halk Partisi sokağın sesine kulak verirse ve doğru adayı çıkartırsa.